Şu an Çanakkale'nin tam merkezinde Kent Anatolia projemizdeyiz. Feribot iskelesine dört kilometre mesafedeyiz. Havalimanı olan mesafemiz iki buçuk kilometre. on sekiz Mart Üniversitesi'ne üç buçuk kilometre. Araştırma Hastanesi ve sonra Devlet Hastanesi yine çok yakın lokasyonlarda. Çanakkale'nin bir ucundan bir ucu on dakika zaten. Şehrin tam kalbinde diyebiliriz Kent Anatolia projesi için. Kent Anatolia karma bir proje. bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir ev tiplerimizin hepsi var. Ana caddeye bakan cephede de iş yerlerimiz var. Yarıyı geçtik satışa dediğimde. iki artı bir, üç artı bir dairelerimizin satışları devam ediyor hala. Nisan iki bin yirmi altıda teslim etmek üzere çalışmalarımıza devam ediyoruz. bir altmış dokuz oranla kredi kullanabiliriz. Vade farksız taksit imkanı kendi bünyemizde yapabiliriz. Esnek ödeme koşullarıyla son kalan dairelerimizden birine sahip olmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz.
Ritroya. Doğru gayrimenkulün olduğu yerde.